Bir milletin doğuşu, Türkiye'nin izinde. Bir zamanlar, Anadolu topraklarında farklı kültürlerin, inançların ve medeniyetlerin izlerini taşıyan bir coğrafya vardı. Bu topraklar, tarih boyunca pek çok hikayeye ev sahipliği yapmış, çeşitli imparatorluklara ve krallıklara tanıklık etmişti. Ancak yirminci yüzyılın başında, bu topraklar, kendi kaderini tayin etme arzusuyla dolu bir milletin doğuşuna şahit oldu, Türkiye'nin doğuşuna. İşte, bu hikaye o döneme, Türkiye'nin doğuşuna ve bu mücadele dolu yolculuğa ışık tutuyor. Bir milletin uyanışı. Yüzyılın başında Osmanlı İmparatorluğu, yüzyıllardır süregelen güçlü bir imparatorluk olmasına rağmen, iç ve dış baskılarla karşı karşıyaydı. Bu zorlu dönemde, fikirlerinde ve ideallerinde özgürlük ve bağımsızlık arayışıyla dolu bir grup aydın ve lider, milletin uyanışını simgeleyen bir hareketin temellerini atmıştı. Milli mücadele, direnişin doğuşu. Ve Dünya Savaşı'nın ardından, Anadolu topraklarında işgal hareketleri başladı. Ancak bu işgallere karşı direniş de hemen başladı. Mustafa Kemal Atatürk önderliğindeki milli mücadele, Türk milletinin kaderini değiştirecek bir dönemeçti. Çok çetin mücadelelerin yaşandığı bu süreçte, milletin her kesimi tek yürek olarak bağımsızlık mücadelesine katıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu. Milli mücadele zaferle sonuçlandı ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti resmen ilan edildi. Türk milletinin özgürlük ve bağımsızlık mücadelesinin zaferle taçlandığı anlamına geliyordu. Yeni kurulan Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı olan Mustafa Kemal Atatürk, ülkeyi çağdaşlaşma ve modernleşme yolunda ilerletmek için çeşitli reformlar gerçekleştirdi. Eğitimden ekonomiye, hukuktan siyasete kadar birçok alanda yapılan reformlar, Türkiye'nin çağdaş bir devlet olma yolundaki adımlarını hızlandırdı. Geleceğe yürüyen bir millet. Bugün, Türkiye Cumhuriyeti, köklü bir tarihe ve zengin bir kültürel mirasa sahip güçlü bir ülkedir. Türk milleti, tarih boyunca yaşadığı zorluklara rağmen ayakta kalmayı ve geleceğe yürümeyi başarmıştır. Türkiye, demokrasisi, ekonomisi ve kültürel çeşitliliğiyle dünya sahnesinde önemli bir oyuncu olarak varlığını sürdürmektedir. Bu hikaye, Türkiye'nin kuruluşunun sadece bir başlangıç olduğunu ve milletin ilerlemeye devam ettiğini gösteriyor. Türk milleti, geçmişin tecrübelerinden ders çıkararak, birlik ve beraberlik içinde daha aydınlık bir gelecek için yürümeye devam ediyor.